Bize diyor ki <clears throat> 1683-1699 yılları arasında meydana gelen Kutsal İttifak Savaşları'nda Osmanlı hangilerinde başarısız olduğu söylenebilir? Şimdi dostlar biliyorsunuz ki 1683 4. Mehmet dönemi biz Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ile beraber Viyana şehrini kuşatacağız. İkinci Viyana kuşatması. Ama Viyana'yı kuşattığımız sırada bize Kırım Hanı'nın ihanet etmesi sonrası Avrupa'dan büyük bir yardım toplanır ve bu yardım ordusu ne yazık ki Viyana'ya kadar gelir. İki ateş arasında kalan Osmanlı bu mücadeleyi kaybeder. Ve biz burada Kutsal İttifak'ta, yani baktılar ki biz yeniliyoruz. Avrupalılar şunu düşündü. Ana dediler la Türkler yeniliyor. Hadi bir daha saldıralım o zaman. Adamlar tekrardan toparlanıp bir daha saldıracaklar. Bu Kutsal İttifak'ın içerisinde bak bunlar bilinecek. Rusya, Malta dostlar var olan devletler, Venedik, hatta bunlar Varidim diye kodlarız. Bunu da duymuşsunuzdur. Lehistan, ben şu an kodlamaya göre yazmadım ama bir koyalım şunları. Bir de Avusturya'ya koyalım. Bu devletler birleşip Osmanlı'ya karşı mücadeleyi başlatacaklar. Ve 16 yıl boyunca savaşılır. Osmanlı Devleti <clears throat> 16 yıl boyunca devam eden bu mücadeleleri ne yazık ki kaybedecek. En sonunda da artık bu kadar savaştığımız yeter, şu savaşı hele bir bitirelim diyecek. Ve biz 1699 Karlofça, 1700 İstanbul anlaşmalarını yaparak bu mücadeleden çekileceğiz. Şimdi burada savaşın içeriğini sormuş bize. Bak Salankamen ve Zenta ikisi de dostlar Kutsal İttifak'la yapılan savaşlar arasında yer alır. Burada Salankamen'de Fazıl Ahmet Paşa Köprülü mücadele edecek. Zenta'da da 2. Mustafa mücadele edecek. İkisini de kaybedeceğiz. Yani bu ikisi de <clears throat> çok özür diliyorum. Sesimi bir toparlayamadım, temizleyemedim. <clears throat> Bu ara ses problemi yaşıyorum çok fazla. Dostlar Selankamen ve Zenta ikisini de Osmanlı Devleti burada Kutsal İttifak Devletleri ile yaptığı savaşlar ve ne yazık ki kaybedecek. Yani bizim sorumuzun cevabı Denizli olur. Zigetvar. Bunları bilmiyorsan da Zigetvar'ı biliyorsun. Dostlar Zigetvar hatırlayın Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferiydi. Hatta Zigetvar seferi sırasında hayatını kaybeder. Tabi uzak bir toprak, Macaristan toprakları. Bu yüzden Kanuni'nin mezarının <clears throat> biri Macaristan'da, diğeri İstanbul'dadır. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Adamın iç organlarını bir sanduka içinde Macaristan'a defnetmişler. Geriye kalan bedenini de mumyalayıp İstanbul'a getirmişler. İstanbul'a defnetmişler. Bu yüzden iki tane mezarı vardır. Hatta Macaristan'daki mezarını bulma görevi TİKA'ya verildi. Bak bunu da bilin. Türk İşbirliği Kalkınma Ajansı 2011 mi 2012'de verdiler herhalde. Aynen. Halen daha da devam ediyorlar aramaya. Daha bir şey bulamadılar ama.